Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız, hani iş yerimizin önüne kadar birileri gelir de bir türlü içeri girip alışveriş yapmazlar ya, o insanları içeri çekmek için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır. Buraya kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve iş yerinizin kapısının yakın bir yerine koyun. Kısa bir süre içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer olumlu sonucu görmeseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Farklı çalışmalarla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde kendinizi iyi hissetmiyorsanız ve çalışmak istemiyorsanız yapacağımız bir işlemdir. Bu işlem, nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu hazırladığımız işlemi cüzdanınızda taşıyın. Bir ay içinde kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Ayrıntılı işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.